Geçiş süreci Esad'ın hemen gitmesine yol açmayacak. Suriye Devlet Başkanı en erken Mart 2017'de görevinden ayrılacak. Bu ifadeler Amerika'nın Suriye krizine dair öngörülerini bir araya getirdiği rapordan.
على صخرة الجيش العربي السوري.
Any at all? Here comes the president.
Belge Obama yönetimi tarafından hazırlandı. Detaylarını AP Haber Ajansı yayınladı. Geçiş sürecinin detaylarıyla ele alındığı belge, Viyana ve New York'ta yapılan Suriye toplantılarının sonuçlarına dayanıyor. Amerika'nın belgesine göre krizin çözümü için Suriye yönetimi ve muhalifler arasındaki müzakerelerin bu ay içinde başlaması gerekli. Başarıya ulaşması da şart. 18 aylık geçiş sürecinin ise Şubat'ta başlaması öngörülüyor. Plan şöyle. Önce geçiş yönetimi oluşturulacak. Ardından Mayıs'ta parlamento feshedilecek. Bir yandan da yeni anayasa hazırlanacak. Ocak 2017'de halkın onayına sunulacak. Bu sırada Amerika'nın başında Obama'nın halefi bulunacak. Anayasa onaylandıktan sonra sıra Esad'ın görevi bırakmasına gelecek. Belgede Mart 2017'de Esad devlet başkanlığını, yakın çevresi de iktidarı bırakıyor ifadesi var. Ağustos 2017'de ise devlet başkanlığı ve parlamento seçimleri planlanıyor. Muhalifler Esad'ın hemen görevi bırakmasını istiyor. Esad ve destekçileri ise halkın kararı seçimlerde vermesi taraftarı. Amerika ise iki tarafın ortasını bulmuş gibi görünüyor.
Area, begun supporting local forces as they push south.
Belgede dikkat çekilen önemli noktalardan biri ise çözümün önündeki engeller. Özellikle de Suudi Arabistan ve İran arasında artan gerilimin altı çiziliyor. İran ve Suudi Arabistan, Orta Doğu'da Şii-Sünni mücadelesinin başını çeken iki ülke. Suriye ve Yemen gibi mezhep çatışmalarının olduğu ülkelerde karşı karşıyalar. Aralarındaki gerilim İran'la varılan nükleer anlaşma nedeniyle tırmanıyordu. Son olarak cumartesi günü Suudi Arabistan'ın Şii din adamını idam etmesiyle ipler koptu.
من البحرين بإطلاق سراح المعتقلين جميعا.